Var var.
Bir link var. Bunlar da. Aldım seni de.
Ay senin ya. Kanka yok. Çok böyle hafif yani. Çok hafif. Evet, ben de çiftleme atmıyor mesela. Yani çok hafif işte. Yani sen milim, milimlik şey yapmıyor yani. Ama onun dışında çek, çektiğim adam falan geliyor. Bak mesela. Aa yok, bak kaldı. Çok kötü ya. Allah Allah. Bende de bir şey yok ya. Aa. Evet evet, bende de var. Baya baya geç geliyor.
Bence bunun turnuvayla alakası var. Geçen turnuvada da iptal olmuştu. Evet. Şansımıza.
Wise
Durdum, durdum.
Şaka yapıyorum.
sağda ileri doğru Nova'larını uzatacaklar gibi hareketlendiler.
Oturduğum yerde reconnect yedim bak. Hiçbir şey yapmıyorum. Öyle duruyor çar.
Burada dön bas görüyoruz Wise Novus'ta ama canlar pek azalmadı. Vapan hemen geriye doğru çıkıyor. O durumun farkına vardı. Şimdi onlar bir hamle yapmak isteyecektir. Son beş buçuk dakikaya girdik.
Bu oyuna saldırı var diyelim.
Onlar bir hamle yapmak tepeye çıkan bir
Saldırı yapan da geri zekalıymış.
Niye?
Ben olsam saldırıyı akademi açacağım zaman yapardım.
Yani. Vay, nasıl güzel slide atarak vuruyorlar.
He vallahi uçarak vuruyorlar. Priest'leri düşünemiyorum ben şimdi ne yapıyorlar. <laughs>
durumun farkına vardı.
Saldırıyı akademi açacağım.
Oğlum bir saniye geç lag olan var ya. Baban yedi ya.
Uzattı. Oradan dört kill birden almayı başarıyor.
Şaka mı
Oğlum kayıyor adamlar.
Vapponi bu defa comeback atıyor.
Uçan adam Sabri gibiler.
yirmi yedi yirmi beş yaptı. Farkı ikiye düşürmeyi başardı Vapponi tarafı.
Bak durdular şimdi, vurdular bir anda.
Hemen geriye doğru çıkıyor Wise Nomus'ta Tom'dan geldi.
Bak arkadaki adamı gördünüz mü? T P yapılışı gözükmedi, adam
Evet.
İki taraf tekrardan toparlandı.
otomatikman oraya geldi.
yirmi yedi yirmi beş. Vapponi aşağıda bekliyor. Wise Gnomes'u bekliyorlar şu anda.
Evet, Monument'e bir atak var.
Wise Gnomes Tone'unda üstlerine çekmek için. Burada bir monument hata görüyoruz.
Niyazi dur lan.
D C yiyenler tekrardan girdiklerini haritaya doğarlar.
Şimdi toparlandılar. Burada atak yapacaklar mı bakıyorum. Şu an iki taraf durdu. Şimdi atakları Wise Gnomes Nova'lara kalktı bu arada.
Çöpe atayım geleyim ben.
Direkt Nova'larını attı orada. üç kill daha alıyor. Farkı beşe çıkarmayı başardı.
Vay şerefsizler.
Wise
<laughs>
Ne oldu lan?
Gnomes üç kill aldı ve fark beşe yükseldi burada.
Görmedin mi ne olduğunu?
Yo.
D C var diye böyle durdular, iç içe geldiler.
otuza yirmi beş oldu.
Ha.
Çivleyip nova bastılar kafalarına.
Yapacak bir şey yok. Mage bunlar.
Şimdi tekrardan
Evet yap bakayım.
Zaten akşama kadar birbirlerinin anasına sövüyorlar.
toparlandı burada Vapponi tarafı. Novalar atıldı karşılıklı. Bakalım buradan kim çıkacak? Price'dan ilk
Durdular, iç içe
Niyazi ben senin
yılları aldı.
geldi iki parti.
sesini kapattım.
İkinci yıllar gelecek mi?
Şuradan aç da.
Novalar düştü burada. Wise Gnomes bu sekanstan da avantajlı çıktı.
Etkinlik mi bitmiş?
Farkı ona yükseltti. beş kill daha almayı başarıyor.
Bir dakika dur lan.
Şimdi staff'la atağa kalktılar. bir kill daha almayı başardılar. Fark on bir oldu.
Niyazi ben senin sesini kapattım dur.
Şimdi hemen gelir gelmez orada baskıyı iyice arttırmak istiyor Wise Gnomes tarafı.
Heh.
Novalar girişe doğru atıldı.
Kanka kanka bu yayını bu, bu salak izlemiyor mu?
Oradan kill çıkacak mı bakıyorum. Kill çıkmadı şu an için.
Yani oyunu görmüyor mu?
Heal'lar alındı.
Bize şey yapıyor.
Ha.
otuz altıya yirmi beş oldu.
User left your channel. User was moved out of your channel.
Şu an Wise Gnomes on bir farkla önde. V S devam ediyor. Süre eriyor burada.
Salak.
Son iki buçuk dakikaya
Oyun dondu hala Allah.
Ha, adamlar hareket edemiyor amına koyayım.
girdik.
Görmüyor musun salak?
Şimdi Vapponi tarafı toparlandı. Aynı şekilde Wise Gnomes biraz geriye doğru çıktı. Vapponi geride olduğunun farkında.
Adamı geri atıyor bak gözümün önünde.
Burada skor üstü ileri doğru Nova'larını
Bak bak adam gidemiyor
Evet.
uzatacak.
amına koyayım.
Düşen olacak mı bakıyorum. Meçhul'ün canı çok azaldı.
Aa beni bana reconnect atıp Moradon'a yollamış.
Aynı şekilde Çayrek Mafya'nın da azalmıştı. Orada Master davayı düşürmeyi başardılar.
Geriye çıktılar.
Bir kill aldı. Farkı ona düşürdü burada Vapponi tarafı. Şimdi ileri doğru gelip ikinci Nova'larını atmak istiyorlar.
Yayında da adamı geri atıyor bak.
kırk beşler geldi.
Sürekli.
Novalar gelecek mi bakıyorum. Price'ın canı azalmış orada Spreit'in. Price'da bir tekleme de var. Düşecek mi bakıyorum. Şimdi bir heal'ını aldı orada Price.
Resil atamıyor ki amına koyayım.
Spirit.
otuz altıya yirmi altı fark ona yükselmiş durumda.
Kör topal oynayacaksın, yapacak bir şey yok.
Kanka olur mu? Adamlar itiraz eder buna ya.
Fark devam ediyor.
Böyle V S mi olur
Vaponi geride.
Kabul
Rakibin tohumun
amına koyayım?
etmişler, kabul etmişler ikisi de.
girişine kadar geldi burada. Wise Nomus geriye doğru
Allah Allah.
Ha, yayında yazıyorlar.
çıktı. Wise Nomus oradan bir kill almayı başarıyor. Abrix'u düşürdü. otuz yediye yirmi altı oldu fark. Tekrardan on bire yükseldi burada. Wise Nomus önde. Price'lar karşılıklı geldi orada. Şimdi geriye doğru çıkıyor Vaponi. otuz yediye yirmi altı.
Arkadaşlar duyurularımız için bekleyin.
Arkadaşlar iki tarafta kabul etti bu arada.
Evet evet. Şu an bu V S'yi iki taraf da kabul ettiği için attırıyoruz.
<laughs> Dört tane Özgür var, hile yazmış.
Yoksa attırmazdık biz de. İki taraf da kabul etti.
Yani zorlamadık kimseyi.
Ee, ama birazdan bir duyuru yapacağız.
otuz. Özgür'den ardı ardına killer geldi. Wise Nomus killer almaya devam ediyor. Sadece on kili kaldı.
Adam yapacağınız oyunu sikim yazacak şimdi.
kırk bire yirmi altı oldu.
Şimdi tekrardan içeriği zorlayacak Vapon ekibi.
Oyun gitti, bunlar bekliyorlar diyor.
Zaten şu an V S'yi durdurmuyoruz Mehmet.
Son otuz saniye fark. Çok fazla Vaponi. Şu an girişte.
<laughs> Girişte diyor adam hareket edemiyor amına koyayım. Hala girişte diyor ya.
<laughs> Oyun tamamen gitti şu an onlarda bak komple.
Şu an Vaponi tarafı da bekliyor.
Hala bekle diyor ya. Yapacağınız V S'nin, atacağınız V S'nin.
Son saniyeler.
Herkes D C diyor.
Tamamdır.
Wise Nomus bir üst tura çıktı.
Şöyle bir çekiliş yapalım.
Evet arkadaşlar, bin A B çekilişimiz başlamıştır.
Vereceğim sizlere.
<laughs> Lan hocam.
Evet, lag olduğu için çok hani güzel bir görüntü yoktu tabii ki de ama iki ekip de kabul etmişler arkadaşlar şu an.
Ne yapıyorsunuz ya?
Yayını izliyoruz, eğleniyoruz.
Kahpeler altında ne yapıyor?
Bunlar kesin talişman malişman bir şey var.
Vardır onların bir şeyi.
Var bir düzenek.
Vardır bir düzenek.
Şu an sistemde sorun var. Bağlantı kesintileri yaşanabilir. Bu süre zarfında kesintiler yaşayabilir. Akme ve çalışmaktadır. Lütfen sabırla bekleyiniz. En kısa sürede düzelteceğiz.
Üç gün.
Anlayışınız için teşekkür ederiz de biz anlayış göstermedik. Neyse.
Üç gündür bekliyoruz ya Z lava.
Birazdan bilgilendirme yapacağım arkadaşlar.
Ya yok mu K dörtte çar olan ya?
Beklemedeyiz. Ee, bu arada bir çekiliş yapacağım.
Gidip atalım P P.
En son ayarsızım kazanmış.
Bu ne darlandım ya.
Hemen onun giriş I D'sini aldım.
Muca benim orada bir adamant yedim vardı, hatırlıyor musun?
Bir tane daha çektim.
Duruyordur hala.
Wangstar hayırlı olsun.
He.
Senin de giriş I D'ni alalım.
Abi benim şeyimi yatırmışlar.
Aa, Regornek.
Şu an evet, şu an ciddi bir lag var arkadaşlar. Zaten hani bu lagda şu an biz de e, V S attırmayı tercih etmiyoruz. O yüzden beklemedeyiz.
Alışveriş mağazası. Hemen katılım ücretini alalım şuradan beş yüz lira. Temiz.
Bonus bekleseydin ya.
Ne zaman bonus?
Yapar bugün ya.
Ya siktir et bonus bonus boş ver. Gerek yok öyle şey.
Rıza.
Ha.
Kanka şu yüksek mevkideki adamlarına bir yaz, sorun neymiş?
Aynı cevap bana söyleyecek değil mi?
Tamamdır arkadaşlar, o zaman e, şu an hani sağlıklı bir turnuva ortamı yok.
O zaman sen de sıradansın.
Gördüğünüz gibi.
Evet.
E, turnuvamızı bu lag sorunları çözülene kadar e, erteliyoruz. Ne zaman atacağımızı, mage turnuvasının ne zaman devam edeceğini duyurularımızı sizlere belirteceğiz. E, yani sağlıklı bir ortam olduğunu gördüğümüz anda turnuvayı tekrardan başlatırız. Ekiplerimiz zaten buradalar. Biz de buradayız. Sıkıntı yok. Ee, önemli olan bu lag sorunlarının çözülmesi. Ee, anlayışınız için şimdiden çok çok teşekkür ederiz. En son V S'yi zaten iki ekip de hani kabul ettiği için e, P M'den zaten onlara sorduk. Yani bu şekilde lag'da V S atmayı kabul ediyor musunuz diye. Onlar kabul etmişti. O yüzden ama e, gördüğümüz